Şimdi şu ispat meselesi var ya, hakikaten bu o kadar zor ki, e, o yüzden çok katmanlı dedim başlarken bu konu. E, işte bizim stüdyoya doğru uzanan e, güvenlik kameralarının da olduğu bir uzun koridorumuz var. Ben oradan geçip geliyorum. E, oradan geçmesem de e, kameraman arkadaşlarımın, e, makyöz arkadaşlarımın arada beni kontrol ettiği bir başka koridordan gelsem, orada da kamera olmasa, ben orada bir tacizle karşı karşıya kalsam. Şu anki, bugünkü yaşımda, bugünkü deneyimimdeki duygu olarak belki o an bir tepki verebilirim ama ben bunu ispat edemem. Dolayısıyla şunu sorayım Canan Güllü, kadınlar nasıl ispat ede- edecekler? Etmezlerse susacaklar mı? Yalnız mı kalacaklar?
Aslına bakarsan biraz geçmişe geçmek lazım sevgili Duygu. Ee, iki bin beş yılında e, Türkiye'de tecavüz edenle evlendirildiğinde, tecavüzcüsüyle diyorlar, evlendirildiğinde tecavüz suçu ortadan kalkıyordu. Yani erkekliğin yargıdaki erkekliği, genelde uygulamadaki erkekliği kadın bedenini kullanabilmek üzerine geçiyor. Ki daha sonra geldiğimiz noktada iki kere meclise gelen erken yaşta evliliklerle ilgili o on sekiz yaş altı çocuklara tecavüz edenleri aklamaya çalıştı bu ülkenin Adalet Bakanı, bu ülkenin parlamentodaki görevleri ve şu anki bakanlığı ya da iktidarı.